Hayırlı sabahlar arkadaşlar. Ben bir telaşlı iş yapıyorum dedim. Kamerayı da açayım dedim. Yasin diyorum bizim diyorum iki ayağımızı bir pabuca soktu. Sabah Sümeyra ile konuşuyordu. Çaya gelin dedi. Sümeyra'nın annesi bile gitmiş. Erkek kardeşini çağırmış annesi. Çağırmamış da onlar gelmiş oraya. Yasin de işte şey dedi, anne ben de yatakları düzeltiyordum. Anne dedi şey dedi, Sümeyra'nın annesi dedi şeye gitmiş. Annesi de Sümeyra'lar dedi çay içmiş. Sanki böyle hani kedi yavrusunu sokağa atar ya, onu acındırıyor öyle. Dedim çağır onları da. Nigar geldi, gelin kız dedim, hani şöyle böyle yok dedi Fatma abla ne gereği var dedi, gelmeyelim dedi. Tamam dedim, ben içeride yatakları yapayım. Yasin dedik anne geliyorlar biliyor musun? Ben de ne varsa yeriz demişler ama hani yabancı değiliz ama. Yani sen de istiyorsun ki bir şeyler çıkartayım. Hemen patates kızartacağım. Bir tanesini attım, bir tanesi duruyor. Onlar soğanlı sevmiyorlar. Babası soğanlı sevmiyor. Belki onlar da soğanlı sevmiyordu. Hemen bir menemen koyacağım arkadaşlar. Sarımsak koyacağım. Sıvı yağ, katı yağ, sarımsak. Çayı hemen bir çaya demledim. Yeni çay demledim. Şimdi ben ona hemen sıvı yağ katacağım. Canlar. Heh. Biraz da katı yağ, katı yağ lezzet veriyor. Bizim tereyağlar köyden geliyor ya, çok ağır kokuyor. Şeyden, bu katı yağından koyuyorum arkadaşlar. Şöyle koyayım. Bizim Tuğba bunu hiç kullanmıyor. İçinde katkı maddesi varmış diyor ama bizim tereyağı da işte kaynanamlar sağ olsunlar getiriyorlar. İnek kokuyor. Bunu şimdi nereye? Benim de böyle şeyler elim ayağıma dolanıyor. Sabahtan bir posta çay içildi. Bir tane sarımsak doğrayacağım. Sarımsak lezzet veriyor. Yani kendi kendime dedim ama herhalde onlar da. Çünkü Nigar bir kere demişti. Babası hani ne yiyorsa ona onu yiyordur yani. Evde öyle oluyor biliyor musun? Kültür neyse herkes ona alışıyor. Hani yarışmalar olur ya. 5 dakikada yaparsın, şey yaparsın. Aynı ona döndü bizim işimiz. Görebiliyor musunuz canlar? Sizi nasıl koyayım? Heh. Şöyle de koyayım, mutfağımızı da göreyim. Mutfağı değil de pardon. Heh. Acele iş daha tatlı oluyor biliyor musun? Bazen derler ya, kek acele yaptım çok güzel kabardı, çok güzel oldu. Yabancı değiller. Hani geçen sohbet etmiştik ya. 3 türlü misafir var demiştim. Ha bu da Nazımıza geçti misafir türü. Evet, şimdi bir tane tahta kaşık alayım. Yusuf hep tahta kaşıkları şey yapmış. Göz çizmiş, kaş çizmiş tahta kaşıklara. Merve de geldi. Başı açık mı kalacak?
Şey yapayım mı?
Ne?
Süpüreyim mi seni?
Yok yok süpürme, sen şey yap. Bizim yatağı yap. Merve nerede? Daha yatıyor. Saat kaç biliyor musun arkadaşlar? 2.
Evet. Ben şu bezi yıkayayım. Şu masayı sileyim arkadaşlar. Fatma bacımız niyetlendi. Sarımsak biraz ölüyor. Kahvaltı şeyde masada kahvaltı var da şöyle sabah içildi bir. Ben içmedim de hani. Şöyle bir sildiydim ben. Şekerlere şeker koyayım. Merve gömme dolaptan bir tane Nutella çikolata getirsene. Geldim. Bir dakika.
Geldi.
Bir bak bakayım.
Fatma.
Heh.
Bunu salatalık şeyde şu benim şeylerim biraz donmaya dönmüş de.
Hı.
Niye yok değil ben istemiyorum.
Buraya mı koyayım? Ha tamam.
Hacı yemiyor ondan yapayım.
Ya çek çek.
Yok.
He?
Geldi mi?
Salatalık var mı?
Salatalık var.
İşte dişleri işi olmuş ya çıktı ya.
Kimin?
Deden yemek yemiyor.
Neymiş ya dedi.
Sert şey yiyemiyor.
Tamam. Şey var, bezelye var vereyim.
Yok yok.
Ha?
Ne zaman çıktı?
Yeter o yeter. Bezelye yemeği var vereyim mi?
Yok kızım
Kendi kendine mi çıktı? Kendi kendine mi?
Dişi kırıldı ya dişleri de ben yaptılar ilaç oldu biraz da
Ne oldu, yemek yiyor ya? Allah Allah. Salatalık mı doğruyor şimdi?
Kaynanamı gördünüz mü arkadaşlar? O benim kaynanam.
Şey yap bari.
Herkes diyor ki Fatma kaynana senden genç. Ben de şöyle bir tadına bakarım da şimdi. Aa, sabah battı arkadaşlar.
Ne oldu anne?
Her taraf diyorum battı diyorum. Diyorum ya, bu dünyada erkek olacak.
Diyor.
Otura otura yoruluyorlar. Gelenden gidenden de haberleri yok. İyi oldu Yasin. Bu video hızlandırılmış değil, ben hızlandırdım. <laughs>
Anne, o dediklerini
Ha?
hızlandıracak mı bu videoyu?
Yok. Niye?
Neyi?
Yok yok. Şuna koyayım Yasin. Hadi. O zaman beraber bakarız.
Tamam, başlattım.
Ben tek beceremiyorum. Patateslerimizi çıkartalım.
Sabit durmuyor şu an. Hı.
Şimdi nigarlar da gelirler. Şeyin altını biraz açayım da. Sabah kahvaltısı ya, sabah kahvaltısı değil, öğlen oldu da. İnsan acıkıyor. Normal zamanlarda bekliyorsun. Ama sabah çayında da direkt
Neredesin kızım ya? Akşam oldu ya.
bak, Sümeyra'yı çağırıyor. <laughs> Sanki dört dörtlük masayı kurdu da. Damat bey, kaynananı çağırıyorsun da masayı kurmadın daha. Diyorum ya, erkekler yata yata yoruluyor. Evet. Melemenin baharatlarını atacağım. Elim yandı. Elim yandı. Kapağı sıcakmış. Ha Yasin, gömme dolaptan bir tane şey getirsene yavrum. Nutella.
Tamam.
Karabiber, kırmızı biber. Bunları da pek daha seçemiyorum. Diyorum ya 2-3 tane şeyim var. Baharatlık var, kullanmıyorum. Hep ben buralarda duruyor. Sevmiyorum. Sevmiyorum derken ayrı bir tezgahım olsa koyarım, dizerim, üstünü üstünü silerim, yaparım. Seviyorum da onları. Yoksa yani olmadığından değil. Bu benim şimdi hani dedim ya 3 türlü misafir vardı. Bu nazımızın geçtiği misafirler bunlar. Arkadaşlar. Nazımızın geçtiği misafirler. Ne bulursak onu yiyeceğimiz misafirler, çekinmiyoruz yani Allah'ın izniyle. Şunun bir elini yüzünü sileyim, şunu bir yıkayayım. 2 tane daha parça çikolata var. Onları da bir kere komşularda gördüm. Sizlere söyledim de duymayanlar belki olmuş olabilir. Suyun içinde eritti, bayağı bir sıvı yaptı. Bazen de böyle koyarlar, gördüğünüz yemeği gibi. Ondan sonra içine fındık koydular kaselere, böyle hani kek şeyler oluyor ya canlar, şunlar. Şunların içine. Ondan sonra fındık koydular, çikolatayı döktüler. Ondan sonra istersen ceviz koyu, yine çikolatayı döktü. Derin dondurucu yaptı. Kahve yanında dedi ikramlık. Çok harika oldu. Şunu ben koyayım. Bunları yani kesin öyle yapacağım. Bugün de aklımda ne vardı biliyor musunuz? Ya dedim elmalı pasta yapayım dedim. Hani böyle rulo şeklinde sarılıyor ya. Ya da dedim şey yapayım dedim. Tost makinesinde. Muzları bitirmek için. Yasin, sizin sevdiğiniz tatlının adı neydi? Hani sen diyordun ya ben 2 gündür onu yiyorum diyordun. Hani şimdi yuvarlak üstü muzlu çilekli oluyor. Hani dışarıda satılıyor ya Mado'da ne? Ha waffle yapayım dedim bugün, muz bitsin dedim. Çilek de aldıracaktım. Kısmet olmadı. Bunları kaldırayım. Yine şu çatallarımızı koyalım. İçin mutfakta ağırlayacağım. Geçen şeyde ağırladım. Misafir odasında. Ha şu şey de pismiş. Onu da niye koyduydum biliyor musunuz canlar? Yasin babası yemişti. Dedim ki onunla da ben yerim dedi. Onun için koyduydum. Ha şimdi 2-3 tane de bıçak çıkartayım. Kaymakla bal var. Şöyle. Bunlar da lekeli oluyor bazen. Bunları bir sileyim ben. Şöyle. Makinede niyeyse lekeli çıkıyor. Arkadaşlar. Çeliği belki de hani tam çelik değil ondan mı ki? Ben de bazıları kendini yüceltir. Ben de düşürüyorum kendimi. Şimdi şunu bir karıştırayım. Ben kahvaltılıkları çıkartayım. Allah'ın izniyle. Melemene bir bakayım. Kızlar beni görün iştaha gelin. Arkadaşlar canlar. Melemenimiz de güzel oldu. Soğandan da kurtardık. Soğan sevmiyorlar. Öğlene de ya akşama da babalarına yemek var. Biz de şey yaparız. Belki hamburger alayım diyorum. Bugün pazar ya. Ha, ay selamun aleyküm aleyküm selam arkadaşlar. Selam da vermedim. Selamımı verdim aldım. İnşallah iyisinizdir. Bizleri sorarsanız binlerce şükür iyiyiz.
Bu inanmazsınız, bunun gibi iki dilim daha vardı. Nasıl göstereyim şöyle. Şöyle bunun gibi iki dilim daha vardı. Peyniri çok seviyor. Bitmiş yani. Benim de meşhur tulum peyniri. Tabaklarını değişin bunların. Şuradan bir çatal alayım. Rabia da olsaydı iyi olurdu da. Annesini de çok, çok seviyorum. Tabi bu sefer kaymakçılardan almamış da. Bu da güzel yani. Kötü değil. Bir de şöyle sabah koydum ama yine dedim şey olmasın dedim. Kapatmıştım ağzını. Bu da kaşarımız. Sümeyra süzme peyniri seviyor. Süzme peynir koyayım. Bir de bizim yörenin şeyi canlar. Şöyle göstereyim. Kaynanam yapıyor. Kuşburnu. Marmelatı yani. Kaymağımızı çıkartayım. Yasin gel şu kaymağın üstüne açsana yavrum. Şu peynirden koyayım. Yasin. Şu peynirden koyayım. Tamam tamam ben açıyorum. Merve. Tamam. Tamam tamam. Ben açtım. Bunu da bağlamışlar, etmişler. Şöyle göstereyim, çok harika. Geldiler mi? Buyurun. Benim misafirler geldi. Ay şey, Rana nerede?
Rana yok.
Bazanın altını kaldırdım canlar. Bunları buldum dedim bir sandığım yukarıda kaynanamda sandığımdakileri göstereyim. Bir de yuvarlak masasını dedim, bunları göstermişken yuvarlak masasını da göstereyim dedim. Aradım aradım bulamadım. Bunun altından. Harman ettim biliyor musun? Karıştırdım, üstüne de onları örttüm. Zaten temizlik de yapacağım. Bu eskiden rahmetli annem ablamın çeyizini yaptırırken bana da yaptırmış. Hani böyle etekli metekli bir misafir geldiği zaman dizine alırmış canlar. Hani böyle dizine verirmişsin daha doğrusu. Bu da böyle. Sandığımı da inşallah bir gün gösteririm yukarıda. Bu da böyle dizine veriyorum. Göğe bacakları gözükmüyor, çekinmiyor yani göğe. Bu da yuvarlak masa. Bundan 2-3 tane var. Çok harika arkadaşlar. Çiçeğe böyle kum iğnesi derdik buna. Bunu hep kendim işledim. Ondan sonra dantelini de kendim işledim. Benim yaşımdaki olanlar bilir. Bu da örnek model. Şunu arkadaşlar kanserli derlerdi. Bu tabii kırışmış hali. Bunu ütülüyorsun. Şöyle göstereyim. Bunu tabii ütülüyorsun güzel. Çok harika duruyor arkadaşlar. Bunlar bayağıdır neredeyse 10-12 senedir böyle. Ondan sonra bu da benim. Şöyle mi göstereyim canlar? Heh, şöyle göstereyim. Böyle. Misafir odası takımıydı. Kaç tane? 24 tane peçete. Ondan sonra eskiden televizyon örtüsü vardı. Bu da şimdikiler gibi 4-5 tane yapılmıyor yani. İnşallah tam bazanın altını açtığım zaman tam teferruatlı gösteririm. Bu da eskiden kızların dikiş makinesi olurdu. Onun üstünün örtüsü çok amaçlı yani neye kullanırsan kullan. Televizyon örtüsü de yapabilirdin. Eskiden tüplüydü televizyonlar. Üstüne konuluyordu, şimdi LCD gibi değildi. Bu da mutfak takımımın masası. Böyle canlar. Ondan sonra sepme şöyle üstlerine de atılmış rahmetli annem. Buna ne diyorlardı? Alpaka diyorlar bunlara. Bu da herhalde buzdolabı örtüsüdür. Açmayayım. Evet gelelim az soliste. Bu da masa örtüm arkadaşlar. Ay ay diyorum ya. Bunlar var ya, kız çeyizi yapmayacaksın arkadaşlar. Bak 4-5 sene kullandım. Daha da belki fazla mıdır az mıdır? Kaldırdım. Bunlara ne iplikler gitti ne paralar gitti. Hele beyaz yukarıda sandığımı açtığım zaman piko takımları var. Onlara bir pikocuya 1 milyar 2 milyar veriyordum. Yani şimdikinin parasını hesaplarsın. O zamankini bilmem de. Çok harika, çok harika canlar. Keşke diyorum beyaz olmuş olsaydı. Bunu 3 ablam beraber yaptık. 2 ablam bir de ben, üçümüz. Buna kanserli diyorlar. Şunun adı da kanserli canlar. Şu beyazı gösterdim ya. Şu beyazı gösterdim ya. Ondan takımım var. İnşallah sandığı açtığım zaman takımımı da gösteririm. Arkadaşlar bugünlük bu kadarlık olsun. Allah'a emanet olun. Yarın görüşmek üzere. Şu güzelliğe bakın. Abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum Allah rızası için. Yarın görüşürüz inşallah.